bir bir kuytu köşede e, yarası iyileştirilmeye çalışılıyor ağır yaralı, narkoz yok yani anestezi yapılamıyor olmadığı için canlı canlı ameliyat ediyorlar. Ameliyat Bak nasıl ediyorlar hocam. نعم وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين مفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يدل صحفا مطهرة فيها كتبا قيمة وتفرق الذين أوتوا الكتاب إلا ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا يعبد الله مخلصين له الدين حمود ويقيموا الصلاة ويأتوا الزكاة زائدة ويقيموا الصلاة ويأتوا الزكاة زائدة صدق الله بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصبرنا من زيادة الهب من كل قاتل وطفولة iki, ikinci kez evet, hocam. Turgay ben tarihçiyim. Tarihçi çok zalimler geldi geçti. Firavun'a çok hakaret ettim. Justinianus'a çok hakaret ettim. Nero'na çok hakaret ettim. Onlardan özür diliyorum. Bu namussuzları, bu alçakları, bu şerefsizleri. Ya beş yaşında çocuk ya. Bu anestezi sırasında, ameliyat <laughs> sırasında acı duymamak için Kur'an'dan ayetler okuyor ya. Batsın bu dünya ya. Lanet olsun bu dünyaya.